Merhaba sevgili gençler. Limit Yayınları dokuzuncu sınıf Soru Bankası'nın testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün üçüncü testimizi çözüyoruz. Burada görüyorsunuz. Birinci sorudan başlıyoruz. Fizik bilimine ait bilgiler pek çok bilim dalı tarafından kullanılmaktadır. Hatta disiplinler arası bu ilişki yeni bilim dallarının doğmasına yol açmaktadır. Buna göre dallarından hangilerinin temelinde yer alan bilim dallarından biri fiziktir diyor. E adı üzerinde bakın biyofizik diyor arkadaşlar. E, biyofizik ne demek? Fizikle biyolojinin karışımı olan bir fizik demektir. Hem biyolojinin konuları, ayrıca biyolojinin konuları içerisinde fizik yasalarının kullanıldığı. Bunlar biyoloji bölümlerinde mesela biyofizik kullanılıyor. Biyoloji bölümünde okuyanlar da fizik öğrenmek zorunda belli bir miktarda. Fiziko-kimya yine fizikle kimyanın karışımı olan konuları anlatıyor. Biyokimya. Biyokimya biyolojiyle kimyanın karışımı olan konuları anlatıyor. Bakın burada fizik kelimesi geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman bu olamaz. Buna göre doğru cevap bir ve iki B seçeneğidir. İkinci soru. Aşağıda verilen üç olay fizik bilimi ile diğer disiplinler arasındaki ilişkiye örnektir. Verilenlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru yapılmıştır diye soruluyor. on kadar disiplin saydık. Konu anlatımı içerisinde fizikle diğer disiplinler arasındaki ilişkiyi onları kısa kısa da açıklamıştık konu anlatım videomuzda. Hatırlarsanız izlemeniz lazım. Sırıkla yüksek atlama. Bakın burada bir ne vardır? Spor olayı vardır. Spor olayı gerçekleşirken fizik kuralları geçerli. Mesela sporcu koşuyor, koşuyor, koşuyor. Bir kinetik enerji kazanıyor. Tam bu sırığı dayıyor, zıplamaya başlıyor. Bakın sırık ne yapmış? Böyle acayip derecede bükülmüş. Yani bir sırıkta esneklik potansiyel enerji depolanıyor. Sonra sırık depolanan enerjiyi sporcuya geri veriyor. Sporcu da hop çıtanın üzerinden aşağı doğru atlıyor. Bu nedir? Fizik spor ilişkisidir. Yani şu şekilde bir eşleşme yapıyoruz. İkinci şekilde nano ölçekte karbon nanotüplerin üretilmesi. Bu tabii ki nano ölçekte dediğim yani nanoteknoloji ile ilgili görüyorsunuz. Kristal yapısı değişik nanotüplerin, nanotellerin, nano malzemelerin üretilmesi, ıslanmayan, çelikten otuz kat daha dayanıklı, değişik fiziksel özellikleri nano boyutta değişen bir durum. Bu aynı zamanda kimya ile ilişkili. Üçüncüye bakıyoruz. Fizik yasalarının formüllerle modellenmesi. Bakın grafik, formül, tablo vesaire denildiği zaman hemen aklımıza fizik matematik ilişkisi geliyor. Yani fiziğin dili matematik demiştik. Matematik olmadan fizik dilsiz kalır, kendisini ifade edemez demiştik. Bu şekilde bir eşleştirme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu eşleştirme A'da verildiği için doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru. Fizik bilimiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tek tek bunları inceleyelim. A şıkkı diyor ki fizik bilimindeki gelişmeler tıp ve sanayideki gelişmelere neden olmuştur. E tabii ki hem tıptaki görüntüleme teknolojileri hem de sanayide, tarımda, bakın fabrikalarda kullanılan cihazlar vesaire birçok alanda değişik cihazların üretilmesine, makinaların üretilmesine neden olmuştur. Fizik bilimindeki gelişmeler A doğru. Yanlışı arıyoruz. Fizik bilimindeki gelişmeler teknolojinin gelişmesine, teknolojik gelişmeler de fizik biliminin gelişmesine yardımcı olur. Bakın bunlar birbirini oluşturuyor. Teleskop örneğini vermiştik. Fizik yasalarını kullanarak teknolojik bir gelişme. Teleskobu yapıyorsunuz. Teleskop size yeni keşiflerin kapılarını aralıyor. Bu da doğru. C'ye bakıyoruz. İnsanların ruh hallerinin nasıl olacağıyla ilgili sorulara cevap verir. Hayır. Fizik ne demiştik? Yalnız maddi evrenle ilgilenir. İyi, kötü, çirkin, metafizik dediğimiz değişik şeylerle, toplumsal olaylarla vesaire onlarla ilgili insanların ruh halini, cinnet mi geçiriyor, ne yapıyor böyle, bunlarla ilgili, bunlarla ilgilenmez. Diğerlerine de bakalım. Başta kimya ve biyoloji olmak üzere birçok disiplinin gelişmesine yardımcı olmuştur. Çünkü o disiplinler fizikteki gelişmeleri ya da fizik yasalarını kullanıyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Tıpta şimdi görüntüleme teknolojileri olmasaydı, o cihazlar üretilmeseydi insanların, doktorların tanı koyması, teşhis koyması çok daha zor oluyordu eskiden olduğu gibi. E şıkkı doğada meydana gelen olayların nasıl gerçekleştiği ve neden oluştuğunun cevaplarını arar. E gökkuşağı nasıl oluşuyor? Yıldırım nasıl oluşuyor? Ay tutulması, güneş tutulması, hortum, kasırga bunlar nasıl oluşuyor? Yani çevremizdeki gördüğümüz doğadaki olayları açıklamaya çalışıyor fizik yasaları. Bu da doğru ama bize yanlışı sorduğu için cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru, görsellerde verilen örneklerin fiziğin alt dalları ile ilgili eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Küresel ısınma, ısınma, ısı, sıcaklık, ısı enerjisi vesaire bunlar arasındaki ilişki. Bakın bütün bunlar neydi? Termodinamikti arkadaşlar. Gökkuşağının oluşması, ışığın kırılması ve renklerine ayrılması ile ilgili yağmur damlaları, hemen yağmurdan sonra güneş açtığı zaman ışık kırılıyor. O su damlaları yere inmeden renklerine ayrılıyor ve gökkuşağı öyle oluşuyor. Işık denildiği zaman hemen aklımıza optik geliyordu. Güneşin yapısı. Güneş dev bir plazma dedik. Burada plazma fiziği karşımıza çıkıyor. Aslında burada tabii ki alt dal yüksek enerji ve plazma fiziği ama burada sığmama durumu kitapta tabii ki olduğu için sadece plazma kısmını aldık. Bundan dolayı üçteki plazma fiziği olması nedeniyle doğru cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Fizik biliminin incelediği bazı sistem ve cihazlar aşağıdaki gibidir. Fizik biliminin alt dallarının inceleme alanları düşünüldüğünde hangi seçenekteki alt dal verilen sistem ya da cihazlardan herhangi birini incelemez diyor. Binalardaki ısıtma sistemi denildiği zaman ısı ve sıcaklık denildiğinde termodinamik. Bunu çizdik. Mikroskop denildiği zaman hemen ışık aklımıza geliyor. Bu da optik olacak, alt dal olarak optik aklımıza gelecek. Otomobillerin hareketli sistemleri denildiğinde mekanik alt dal aklımıza gelecek. Bunu da çizdik. M R cihazı denildiği zaman manyetik rezonans demek bu. Bunun yapısında kuvvetli mıknatıslar kullanılıyor. Dolayısıyla elektromanyetizma. Bunu da çizdik. Bakın burada verilenlerin içerisinde nükleer fizikle ilgili bir şey var mı? Yok. Mesela şöyle deseydi, nükleer santral deseydi o zaman nükleer fizik aklımıza gelecekti. İncelemez diyor. Herhangi birini incelemez. Doğru cevap B seçeneğidir.
Altıncı soru. Bir öğretmen öğrencilerinden iki şişe alıp birbirinin içerisine su doldurduktan sonra iki şişe içinde bırakılan özdeş bilyelerin düşmelerini inceleyip düşme sürelerini tespit ederek sınıftaki arkadaşlarına sunmalarını istiyor. Buna göre öğretmen öğrencilerinden bilimsel süreç becerilerinden hangilerini geliştirmeyi hedeflemiş olabilir diye soruluyor. Gözlem yapma. Var mı gözlem yapma? İki bilyeyi bırakıyor. Bakın düşme sürelerini gözlemliyor. Elbette ki gözlem yapıyor. Sunum yapıyor. Arkadaşlarına bakın sunmalarını istiyor diyor. Sunum olayı var. Değişkenleri kontrol etme. Burada değişken kontrol etme var mı? Değişkenlerin hepsi sabit. Bakın bilyeler var. Su var, hava var. Hani birini değiştirip başka bir değişken yaparak deneyi tekrarlasaydı o zaman olabilirdi. Ama bunu alamıyoruz. Karşılaştırma var. Nasıl karşılaştırıyor? Bilyenin su ortamındaki düşme süresiyle hava ortamındaki düşme süresini karşılaştırıyor. Bu da var. Buna göre doğru cevap bir, iki ve dört D seçeneğidir. Yedinci soru. Fizik, kimya ve biyoloji bilimlerinin birbirlerinden yararlandıkları ortak konuları bulunmaktadır. Buna göre fiziğin alt dallarından hangileri fizik, kimya ve biyolojinin ortak inceleme konuları arasındadır diye soruluyor. Termodinamik. Termodinamik denildiği zaman bakın kaç defa geçti. Hemen ısı ve sıcaklık aklımıza geliyor. Isı ve sıcaklık hem fiziğin hem kimyanın hem de biyolojinin konusu. Çünkü bitkilerin yetişmesi için belli bir sıcaklık, belli bir sıcaklık ortamı olması gerekiyor. Bitkiler ısı enerjisi alması gerekiyor. Canlıların yaşam fonksiyonlarını devam ettirebilmesi için belli bir sıcaklık ortamında olması gerekiyor. Yani biyolojiyi nereden ilgilendiriyor hocam diyebilirsiniz belki, işte ilgilendiriyor yani. Bu tamam, üçüyle de ortak konusu var. Şimdi atom fiziği, atom fiziği kimyayla fiziğin ortak konusu ama doğrudan bakın biyolojinin ortak konusu değil. Üçe bakıyoruz, nükleer fizik. Şimdi nükleer fizik de fizikle kimyanın doğrudan ortak konusu. Biyoloji ne ilgilendiriyor diyebilirsiniz. İşte burada tıpta arkadaşlar nükleer tıp diye bir alt, yani bir birim var. Duymuşsunuzdur belki. Mesela guatr hastalarına belli bir düşük dozda radyoaktif madde veriliyor. Yani biyolojinin, tıpta tabii ki birçok şey biyolojinin içine giriyor. Dolayısıyla nükleer fizik olayı da yine üç branşla ilgisi var. Buna göre doğru cevap bir ve üç D seçeneğidir. Sekizinci soru. Aşağıdaki gibi modellenmiş jeotermal enerji santrallerinde kaynayan sudan elde edilen buhar türbünü döndürerek jeneratör yardımıyla elektrik enerjisi üretiliyor. Buna göre bu düzenekte verilen bilgilerden hareketle fiziğin alt dallarından hangileriyle ilgili bilgiler kullanılmıştır diye soruluyor. Buradaki olay nedir? Şöyle bir hatırlayalım. Sıcak suyun buharı geliyor. Burada türbin var arkadaşlar. O türbünü döndürüyor bakın. Türbün döndüğü zaman hareket söz konusu. O zaman nedir? Bir mekanik alt alanını mutlaka ilgilendiriyor. Jeneratör var. Jeneratörün içerisinde bir halka var. O halka türbin yardımıyla dönüyor. Orada indüksiyon yoluyla elektrik enerjisi elde ediliyor. Yani bir elektromanyetizma, elektrik elde edildiği için zaten Doğrudan elektromanyetizma ile alakalı. Sıcak su diyoruz, sıcak suyun buharı diyoruz. Isı ve sıcaklık denildiği zaman aklımıza termodinamik geliyor. Buna göre alt alanlardan üçü ile de ilgili bilgiler kullanılıyor bu jeotermal santralinde. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizi de bitirmiş bulunuyoruz. Bakın bu üç tane test, yani birinci, ikinci, buradaki üçüncü test tamamen fizik bilimi ve fiziğin alt dallarıyla ilgiliydi. Bundan sonra ikinci konu anlatım dersimizi anlatacağız. O da fizik bilimine yön verenler ve kariyer keşfi diye. Sonra onunla ilgili testler, bir de ünite tarama testleri ile dört tane daha bu birinci ünitede test çözeceğiz. Toplam yedi tane test olacak. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı ve beğeniyorsanız arkadaşlarınızı teşvik etmeyi, beğeni işareti bırakmayı sakın unutmayın.